Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım ve bugün kanalımdaki bir ilke imza atıyoruz büyük ihtimalle beraber. Bugün haftalık vlog çekiyorum. Haftalık vlog daha öncesinden çekmiştim. Okul versiyonunu çekmiştim. Bu sefer ders versiyonunu çekiyoruz. Bu hafta artık toplanmamız gerekiyor ve güzel bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Yani bunu bildiğim için de dedim ki sizlerle beraber çalışalım. Bence gayet mantıklı. Masamı toplamadığımı fark ettim şu anda. Bir gün çekemeyebilirim. Çünkü o gün de Tonguç Akademi'ye video çekmem gerekiyor. O yüzden onun harici günlerde beraber olacağız. Bayram sonrasında bir hafta ve ben bayramda gezdim. Tatil vlogu atmışımdır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Ve gezdiğim için de şu anda bütün derslerim eksik. Özellikle ve özellikle matematiğim çok eksik maalesef ki ve geometri bende 9. sınıftan eksik olduğu için yapamıyorum. Üçgenleri de yapamıyorum ve yapamayan bir sürü arkadaşım var ama yapan da bir sürü arkadaşım var. O yüzden de bilmiyorum şu anda yani ne yapacağımı. Rehber matematikten video izleyeceğim. Ve 11 tane video var ve bu hafta hepsini bitirebilir miyiz? Bence hayır. Ama deneyebilir miyiz? Evet. Ve ayrıca bu hafta yapmak istediğim şeylerden biri de Türkiye geneli TYT denemesi. Şimdi diyeceksin hani TYT 9. sınıfın tam mı? Tabii ki hayır. Asla değil, merak etmeyin. Zaten TYT asla tam olmuyor da. Ben buradaki Türkçe kısmını yapmak istiyorum. Çünkü burada 40 soru var ve 40 sorudaki bir kaç soru yapabiliyorum onu görmek istiyorum. Merak ettiğimden yapacağım ve ayrıca netimi de sizlerle paylaşabilirim diye düşündüm. Sorulara baktığımda bu arada mesela bu seneden olan sorular falan da var ve bunları çözebiliyor olmam ilginç. Mutlu ediyor beni. Neyse biz şimdi ilk başta bu haftanın planlarını yapalım. Ben şimdi planlarımı neye göre yaptığımdan bahsedeceğim size. Burası ana kısım. Burada da hani günlere göre ayrılmış. Şu an çok parlıyor ama evet şöyle görebiliyorsunuz. Şurada ana kısım, burası da günlere ayrılmış kısım. Buraya ben yapmam gereken bütün görevlerimi, her şeyimi yapıyorum. Daha sonrasında günlere dağıtıyorum. Ve o gün yapamadığım bir şey olursa yani o hafta yapmam gereken her şeyi görebiliyorum. Ve mesela atıyorum salı gününe atıyorum biyoloji çalış yazdım ama çalışamadım ben. Onu hemen çarşambaya aktarabiliyorum. Bu şekilde yapıyorum. Buraya şimdi görevlerimi yazacağım. Bir de yarın ne var biliyor musunuz? Yarın bizim Ayça ile birlikte oynayacağımız, ayrıca Duru ve Amine'nin de olduğu bir oyunumuz var şu şekilde ve Keşke Kuş Olsam hakkında, Keşke Kuş Olsam adında ve bu oyunu sahneleyeceğiz yarın. Bunun için de çok heyecanlıyım. Bu hafta unutmamam gerekenler. Şimdi beraber yazarsak, önemli olan şeyler de biyoloji. Şimdi şuraya yazayım. Biyoloji sunumum var ve bu çarşamba günü olacak. O yüzden bunu çarşamba gününe de biyoloji sunum yazıyorum ki önemli bir şey çünkü biyoloji sunumu. Bunu geçen ders çalışma günlüklerinde yaptım, göstermiştim. Daha sunamadım. Çarşamba gününe yazıyorum bunu. Yarın salı günü buna çalışırız. Cuma günü TYT denemesi yapmak istiyorum. Şöyle yazayım. TYT denemesi Türkçe kısmını yapmak istiyorum. Çok mutsuzum geometri çalışacağım için ama rehber matematik yazıyorum yanına. Başka neyle çalışabilirim zaten hiç bilmiyorum. Ve pazartesi gününe de yine rehber matematik yazmam gerekiyor pazartesi.
Buradan da 3 testi çözeyim. Zaten son 2 test fen lisesi için. Çok güneş geliyor, yüzüm parlıyor. Bir dakika böyle konuşayım. Evet, bu haftanın planlarını zaten duydunuz. Şu şekilde bir kısmımız var. Bir dakika bunu ters çevirip göstermem gerekiyor şu an. Şöyle bir kısmımız var. Biyoloji, sunum ve tiyatro önemli olanlar. Bunlar unutmamam gerekenler. Burada bugün yapacaklarım rehber matematikten şuradan görebildiğiniz üzere 2, 3, 4. videoları izleyeceğim. Karekök çöz, kavrama testi 1, 2, 3. Hepsinde 3'er tane. Reader at Work çözeceğim ve biyoloji özeti çıkartacağım.
Bence
Kesinlikle haftalık vloglar çok çok daha doğal olacak. Çünkü normalde zaten bir günlük ders çalışma günlüğü çektiğimde sadece bir günümü görüyordunuz. Ama bu şekilde haftalık vloglarda bir haftamı çektiğimde çalıştığımı da, ne kadar çalıştığımı da, ne kadar çalışmadığımı da ya da çalışmadığım günleri olup olmadığımda ya da nasıl plan yaptığımda hepsini görebileceksiniz. Bence o açıdan gayet iyi olacak. O zaman ben şimdi saat 6'ya geliyor. Ben bugün bir tık geç başladım. Normalde daha 6.30 gibi başlardım. Yani yarım saatlik bir kaybımız var. Şimdi başlayacağım. Videoları izlemeye ayrıca de not tutacağım ve hiç mutlu değilim. Matematik çalışmayı seviyorum ama geometri kısmı haricinde gerçekten.
Guess you never think of me like I think of you. Guess we'll never get to be more than this. I won't be more to you. I just can't help it. Guess you could call me a hopeless romantic. I make up scenarios in my head about.
Şimdi masamı görebildiğinizi umut ederekten iki tane videoyu izledim, tamam mı? Ama çok fazla bilgi yüklenmesi oldu beynime ve üçüncü videoyu kaldıramayacağımı fark ettim. Araya çok fazla girmek istemiyorum. Hani eğer ki anlamadığınız bir kısım olursa, yani anlamayacağınızı düşündüğüm bir kısım olursa onları altyazılı bir şekilde aşağıya yazarım diye düşünüyorum. Eğer ki ve şu anda videonun tam ortasındayken, tam ortasında değiliz ama başlarındayken şunu da söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve en sonunda videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz benim için çok çok önemli çünkü neyi beğenip neyi beğenmediğinizi beğenilerinizi anlayabiliyorum. O yüzden şimdi buradan 3 testi çözeceğim. Buradan 3 testi çözebileceğimi düşünüyorum. Ondan sonra Reader at Work'tan bir tane çözeceğim. Sonra da biyoloji özeti çıkartacağım ve bugünü bitireceğiz ve finito diyeceğiz. Başlayalım. Haydi.
Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you Up and going out of bed. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away.
Hiçbir şey görmüyorum. Böyle devam edemeyiz. Çok yanlış bir saatte açılış yapmaya karar verdiğimi fark ettim. Dedim ne güzel tripod hazır, güzel kurulu konuşayım ama çok güneş geliyor. Bakın nasıl bir güneş geliyor. O yüzden bu şekilde konuşacağım. Bir tık karanlık ama idare edeceğiz. Şimdi bugün günlerden salı ve saat 7:15. Biz bugün arkadaşlarımla beraber okuldan sonra dışarı çıktık. Ben de şimdi işte eve geldim. Hani işte üzerimi çıkardım falan filan. Ve şu şekilde kahve yaptım kendime ve yanına da kayısı aldım. Yazın kesinlikle en sevdiğim şeyler soğuk kahve. Buzların sesini dinleyin. Ve yaz meyveleri. İşte çilek olsun, kavun olsun, kayısı olsun bunlar. Bugün coğrafya dersimiz vardı ve coğrafya hocamız dedi ki iki kişiye doğal afetlerle alakalı sunum ödevi vereceğim ve çok da beğenirsem eğer ki proje olarak da geçireceğim dedi. Ve ben de aldım. Performans ödevi normalde. Hoca eğer ki çok beğenirse proje olarak geçirecek ve büyük ihtimalle beğeneceğini düşünüyorum. Umarım ki beğenir. Eğer ki beğenirse de dördüncü projem olarak, <laughs> yani bu dönem toplam 4 tane proje aldım. Dördüncü projem olarak da coğrafyayı yazdırdım. Keşke matematikten de alsaydım da beşleseydim projelerimi. Olsun. Artık o da seneye, yani proje yapmak bence çok keyifli ve çok zevk alıyorum proje yaparken. Özet çıkar yazacağım ilk başta. Asit baz çalışacağım. Yarın kimya dersimiz vardı aslında. Ona hazırlık olarak düşünmüştüm ama yarın kimya dersimiz iptal edildi. O yüzden de kimya özet çıkar ve not tut yani. Araya hiç girmem büyük ihtimalle. O yüzden direkt kimya, coğrafya, biyoloji olarak direkt devam ederiz. Tekrardan şimdi bugün Perşembe günündeyiz. Dün çarşamba günü. O kısımları büyük ihtimalle zaten altyazıyla ya da seslendirmeyle falan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Dün Tonguç Akademi'ye video çektim. O yüzden de o kısımları atlatmak zorunda kaldım. Yani birkaç kesit koymuşumdur büyük ihtimalle ama zaten genel olarak yaptıklarım da videoda gözüküyor ve bugün yeni bir gündeyiz. Bugünkü hedeflerim, şimdi geometriden devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz artık yani hazırladım burada çalışacaklarımı. Geometriye yani sınava çok az kaldı ve benim geometriyle alakalı bilgim sıfır. Bu gidişle sınavdan da büyük ihtimalle hani 15-20 falan alacağım ve yani kimse sınavdan 15-20 almak istemez. O yüzden de şu şekilde Açının föylerinden çözeceğim. Yani föylerinden değil, fasikülünden çözeceğim. Geometri fasikülünden çözeceğim. Çünkü burada konuyu kolaydan zora doğru anlattığı için daha kolay bir şekilde çözebileceğimi düşünüyorum. O yüzden de buradan ilerlemeye çalışacağım. Edebiyat ve kimyayı halledeceğim. Biyoloji ve fiziği daha kolay halledebileceğimi düşündüğüm için bu hafta matematik, kimya ve edebiyat yoğunluklu gidiyorum. O yüzden buradan 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinden anı ile alakalı testleri çözeceğim. EİS'in Kimya Soru Bankası'ndan testleri çözeceğim. Çünkü senenin sonunda bunun kontrolü var ve önemli. O yüzden de bunu kontrol ettireceğim. O zaman şimdi ben hemen matematik çalışmakla başlıyorum. İlk önce biraz matematik çalışalım. Ondan sonra da ara veririz. Sonra edebiyat ve kimyayı da halledip bugünü başarıyla tamamlarız.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could
Geometriyi yapabilen varsa bana ulaşsın. Şimdiden teşekkür <laughs> ediyorum. Yani çok fazla soruda çözmedim. Hani sayfa sayısı olarak çok fazla zaten ilerlemedim. Öyle bir şey çok mümkün değil. Ama hani çok fazla çözemeyip, yani çok fazla ilerlemeyip hem o kadar ilerlemememin arasında çok az sayfadan çok az çözüm, bir de çok fazla yorulmam çok ironik bir şey bence. Yani bilmiyorum. Neyse, geometriyi bıraktık. Bugünün geometri kısmını tamamlamış olduk en azından. Öyle düşünelim. Bu kitaba başlayacağım. Ay Batarken isminde. Yazarın en önemli eserlerinden biri olarak sayılıyormuş ama ben bu eserini hiç neredeyse görmemiştim. Fareler ve İnsanları gördüm. İşte Gazap Üzümleri falan gördüm ama bu kitabını hiç görmemiştim ama görünce almak istedim ve bugün sadece 6 sayfa okumuşum bundan. Kahvemi içerken kitabımı okuyacağım. Büyük ihtimalle bir yarım saat 45 dakika kadar. Ondan sonra da akşam yemeğini yiyeceğiz ve ben tekrardan hani kimya ve edebiyat çalışacağım ve ondan sonraki güne, yani yarına geçeceğiz. O zaman ben şimdi Ay Batarken isimli kitabımı okuyup kahvemi içmeye gidiyorum. Herkese son günden selamlar. Bugün tek bir görevimiz var. Biraz geç de başladım çünkü cuma günü hem dinlendim hem böyle masaya çok oturasım gelmedi bugün. Kendimi çok zorlayarak oturdum masaya ama dedim ki tek bir görevim var zaten Begüm Naz. Hani yapabileceğini düşünüyorum ve yapacağız. Şu şekilde Tonguç'tan alışveriş yaptığımda en son kargonun içine Türkiye geneli TYT denemesi koymuşlardı. Hala bazı kırtasiyelerde bedavaya ya da 1 liraya satılıyor görüyorum. İlk defa bir TYT denemesinin Türkçe kısmını çözeceğim.
Yani aslında daha önce hiçbir TYT denemesinin hiçbir kısmını çözmediğim için ilk defa da aslında bir TYT kitapçığını elime alıp onun bir kısmını çözeceğim. O yüzden hiç bilmiyorum yani ne olacağını, ne karşıma çıkacağını. Herhangi bir rekabet, herhangi bir şey koymuyorum ortaya. Çünkü yapamayabilirim, yapabilirim de bilmiyorum yani. Şimdi göreceğiz, deneyip çözeceğiz. 40 tane soru var. Hayatımda ilk defa böyle 40 tane soruyu çözeceğim bu arada. Çok heyecanlı bence. TYT Türkçe'yi çözüp ondan sonra da hemen netimi sizlerle paylaşacağım. Heyecanlıyım.
I met you once under a Pisces moon. Kept my distance 'cause I know that you don't like when I'm with nobody else. Couldn't help it, I put you through.
Bitirdim. Şimdi bitirdim. Ve doğru kaynaktan şu arkasındaki karekodu okutarak tarattım ve hazır mısınız? Söylüyorum. Şimdi bunun iyi olup olmadığını bilmiyorum. İyiyse bir şey söylemeyin. Kötüyse de bir şey söylemeyin. Yani <laughs> hiçbirimiz birbirimizin kalbini kırmaya gerek yok. İlk defa çözdüm. Normalde yapmam gereken, yani üniversite sınavında yapmam gerekenin 11 net aşağısı oluyor herhalde. Çünkü normalde yapmak istediğim net sayısı 36 civarında, yani 35 üzeri olması gerekiyor. Ben ise 25,5 net yaptım. 28 tane şuraya koyacağım zaten. 28 tane doğru, 10 <laughs> tane yanlışım. 2 tane de başım var ve 25,5 netle TYT Türkçe denememi, ilk TYT Türkçe denememi beraber yapmış olduk. İlk çözen kişilerin hemen kaç net oluyor onu bilmiyorum yani hemen böyle 30 artı netle başlıyorlar mı Türkçe'ye bilmiyorum. Neyse 25,5 net yorum yapamıyorum yani hiç böyle takip ettiğim, hani 12. sınıfta sınava giren ve takip ettiğim kişilerin hiç hani netlerini söylemedikleri için tam olarak bilmiyorum. O yüzden de 25,5 net tam olarak nasıl bir net onu da bilmiyorum. Beraber ilk TYT Türkçe denememizi çözmüş olmamız, yani ilk TYT Türkçe denememi beraber çözmüş olmamız da bence tatlı ve güzel bir anı kalacak bence. Eğer ki ben 12. sınıfın sonuna kadar da YouTube'a devam edersem, YouTube'a video atmaya devam edersem bugünlere bakar ve deriz ki vay, ilk TYT Türkçe denemem deriz. Bu hafta sizinle beraber geçti. İlk defa haftalık ders çalışma günlüğü çektim ve düşündüğümden çok daha zor geçti. Ve umarım ki beğenmişsinizdir ve umarım ki motive olmuşsunuzdur, beğenerek izlemişsinizdir ve benimle bir hafta geçirmekten hoşlanmışsınızdır umarım ki. Ve bu şekilde bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, çünkü eğer ki beğenirseniz haftalık ders çalışma günlüklerine daha fazla devam edebilirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, Bu beni çok mutlu ediyor çünkü abone sayısının böyle tık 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 artması çok mutluluk verici bir şey. Şu anda 14.200 civarlarındayız galiba. Bir 15.000 olalım. 15.000'den sonra bence daha da hızlı artacağız. Ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz varsa onu aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca da kanalıma veya videolarımda arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beni önerirseniz çevrenize, ailenize, akrabalarınıza çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.